Fifahocam kanalına hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir video ile karşınızdayım. 92 tots pick oyuncu seçimi var. Bak yine aynı şeyi <laughs> yaptım. Neyse, bu videoya girişi ayarlayamadım bu videoda. Beni affedin. 92 tots pick'i yapacağız. 11 tane yapacağız çünkü sınırsız zaten. Ve yaptığımız 11 seçimden bir kadro oluşturup o kadroyla Rivals'e gireceğiz. 5 maç yapacağım tamı tamına. 5 ilk pick geldi. Chat'le beraber karar vereceğim hangi sırayla açacağımı. Siz de böyle şeylere katılmak istiyorsanız Kick'ten FIFA hocamı takip edip canlı yayına gelebilirsiniz. Instagram'dan da FIFA hocamı takip edin. Oradan canlı yayın duyurularını yapıyorum. 3'ü açıyorum. 92 Engels çok kötü. 2 Di Maria kötü ama iyi olabilir. Gault kötü. 4 mü 5 mi Dodom önce? Önce 5 dendi chatten. Gravenberch. Bak iyi attı ha. 4'ü açıyorum. Gravenberch'i alıyorum. Kadroma ekliyorum hemen. Ama bakalım. Evet arkadaşlar, 4 tane yaptım. Bir tanesini üçgenle açacağım. Hissettim ama bununla açacağımı sanıyorsun, yanılıyorsun. Bak şimdi izle. Yapamadım. Vallahi oldu, hadi. Uuu, çok kafa karıştırıcı. Kimi alsak burada? Skelly'yi alıyorum ben. Çünkü sol bekle oynatabilirim. Orta sahada oynatabilirim. Şimdilik sol beke koyacağım. De gitmiş. Evet, Lewis Skelly'yi ekledim kadroya. O sadece bir seferlik zannediyorsunuz. Bekle. Üçgene de basmayacağım. Hepsini teker teker X. Nico Paz geç. Struijk geç. Kötü geliyor. Uuu, 97 Harder. Neden olmasın? Urfen kötü. Abi dirseği biz fazla kullanmışız. Yeteneğini kaybetti. Burada 4 playstyle farkıyla Harder'ı alacağım galiba. Evet, Harder'ı da ekledim kadroya. Sıradakini açtım. Uuu, 96 Tanaka hiç fena değil. Sonra birinciyi aç dedi. Kaleci bak çok sıkıntı. Beni bir şüpheye düşürdü. Üçüncü sıradakini açayım. Labonta. Evet, Tanaka çok iyi kart ama kaleci geldi. Beni o biraz şüpheye düşürdü. 2 mi 4 mü? Geldi. Chat'ten dördüncüyü açtım. Bronz. Kötü kart. Krupi. Şimdi iki kart arasındayım arkadaşlar ben. Ya Tanaka'yı alacağım ya kaleciyi alacağım. Chat'le biz bunu bir konuşalım. O yüzden Lammens'i alıyorum. Evet, Lammens'i de ekledim kaleye. Uuu, fena değil. Üçgene bastım. Keane, uf. Oy, Moise Kean'i alır kaçarım ya buradan sanki. Moise Kean gelir. Bunu yapmaya tövbeliydim chat. Bunu yapmaya tövbeliydim. Yemin etmiştim ama burnumla açacağım galiba. Açtım.
Uuu, bak. Şimdi Langıdılan'dan Samsak Göveci var. Sol orta saha. Zor bulunan bir mevki. Ben burada Arnold'u kadroma ekliyorum. Çünkü Premier Lig'den çok oyuncum var zaten. Kimyaya da cuk oturacak. Şimdi ben de bilgisayardan bakıyorum. O yüzden şöyle gözükeceğim biraz videoda. X'e basıyorum. Kim olduğunu buradan tahmin etmeye çalışacağız. Geldi birisi. Kim geldi acaba? Şöyle kaydediyorum. Danimarkalı Lyon. Aa, bu kadın Harder mı bu? Yok. Svava. Sol bek. Sol bekimiz var. Aşağıdan alınmaz Svava. Bakalım. Aa, bu şey ya. Neydi bu? Kiteveşvili mi? Bir şey Veşvili. Evet. Bastım. Bu arada arkadaşlar, ekranda yazan şeyi yapmayı unutmayın. Videoya hype atmayı unutma. Çıkarıyorum. Sağ aleykümselam, hoş geldin Yiğit. Oha, Almanya Bayern Münih. Ne diyorsun? Kim acaba? İstatistiklere bakacağım. Kaç? 94 hız, 93 şut. Kim bu? 98 driblingi var. Defansı kötü. Kadın mı acaba, erkek mi? O gözüküyor mu? Bundesliga. Uy, Musiala. Musiala. Gayet iyi, gayet iyi. Musiala'yı alabiliriz buradan. Oy, harbiden oy valla. İyi attı. Bunu iyi attı. Şimdi. Aa, bu Chris Wood. Aa, değilmiş lan. Ben takım logosunu göremedim. Aynen öyle. Dodo çağırdı. Şimdi son. Musiala'nın bu arada ne mevkisi var? Dur bir ona bakacağım. Sol orta sahası da var. MO'su da var. Süper. Şimdi yenisini açtım. Stoper lazım. Doğru söylüyorsun. Buradan kim geliyor? Juventus İtalya. Moise Kean mi geliyor yine? Yok, Moise Kean değil çünkü 87 koşusu var. Defansı çok iyi. Kim bu? Orta saha mı, stoper mi? Şeyin Juventus'un stoperi kimdi? Juventus'un İtalyan stoperi var mı? Yok. Kenan Yıldız mı? Nasıl Yıldız oğlum? Türk değil ki. <laughs> Ya Yiğit, sen de bizi trollüyorsun ha. Kim bu? <laughs> Aynen öyle. Kenan İtalyan. Neyse, bakıyorum kim? Locatelli. Kötü. Olsun. Burada Musiala'yı alırız gibi ya. Ne diyorsunuz? Ha, beklediğimden daha iyi gidiyor. İkisi de iki dedi hissettiler galiba. Bu kim lan? Squid Game mi izleyip geldiniz oğlum? Bu <laughs> adam kim? Bruno Fernandes de fena değil ha. Ama Ko Seng-boon beni bir şaşırttı orada. Yiğit boş ver be. Biz de batırdık. Önemli değil. Courtois geldi. Ah ah. Bir denemek istiyorum onu. Squid Game'i de bitirdim. 3. sezonunu. O yüzden ona bir sempati besledim. Onu alacağım.
Kötü. 2 açtım. Maeda. Sol orta sahaya belki alabiliriz. Kimse gelmezse. Mecbur Maeda'yı alacağım. Çünkü evet. Lan ilk 2'ydi, kafam karıştı. Sağ bek Rodinei geldi. Tamam, bozuldu. 3-2 yapalım. Aspas. 5. <laughs> Hayır ya, kel adamı verdi ya. Ya kel adamı verdi. 2 tane kaldı. Lütfen. Rodney'i mecburen stoper oynar ama üçgene bastım. Hadi lütfen bir tane stoper ver. Kaleci. <laughs> Üçgene bastım. Allah. <laughs> Ne yapacağım şimdi? Ben galiba Haaland'ı alacağım. Yapacak bir şey yok. Haaland'ı alacağım. Bu yayın çökmesi inşallah ayrı alamettir. Bak 1'e bastım, tamam mı? Sol orta saha Zaccagni. Fevler yine stoper gelmiyor galiba. 2 4. Yine mi gelmiyor? Kurtz geldi bu arada. Kurtz'u alacağım galiba. Bir tane verdin. Gölge şeyi, rakunu falan da var ha. Kadromuzun son hali bu. Yani stoperde kimi oynatacağız bir onu düşüneceğiz biz chatte. Arkadaşlar olayımız şu. Şimdi bu kadroyla 5 tane Rivals maçı oynayacağım. Kaç maç kaybedersem ona göre çark çevireceğim bu 11 oyuncuyu koyup ve oradan bir oyuncuyu sileceğiz. Maçlara geçelim. Görünce ne düşünecek acaba? Bak kadroya bak. Çeh, Leao, Kaka, Olise, Beckham. Oy oy. Şu hataları yapmayalım. Ya yediğim gole bak ya. Aman diyeyim. Ne oluyor lan? İnanılmaz iyi gol. <laughs> Evet, evet bu arada hype atmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube hype sisteminde biraz 0-1 lobisi devrede ya. Vallahi 0-1. Acaba takımdan kim gidecek? Galiba bir tane daha yedik. Beyler bu maçı kaybettik. Ne oluyor lan, sakin ol Mekano. Yani bu arkadaşın da kadrosu çok iyi. Gittim. Yok offside. Harder at. Gol gol. <laughs> Gol işte bu. Kurt. Kurt. Eyvah. Çok iyi gol. Keane. Of. Moise Kean harekete bak. Harekete bak, attı. Aman diyeyim Haaland. Aman diyeyim Haaland ya. Hayır ya. Ağlayacağım şimdi. <laughs> Git. Hayır ya. Maeda. Maeda. Sıyrıldı Maeda. Maeda. Sakın gol yemeyelim. Uf, Kurt harikasın. Kraliçe. Kraliçe harikasın. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Hocam şu topu alabilir miyim artık bak. Sürekli onun önünde bırakıyorsun topu. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor ama. Kadrosu ama diğerlerine göre bence daha kötü. Eyvahlar olsun. Aha. Lan neler oluyor? Adam penaltı. Of. Ya penaltıya bak ya. Moise Kean Allah seni kahretmesin ya. Niye adamı? O penaltıyı vermedi lan. Oğlum ne saçma iş. Penaltıyı vermedi. Oha. Oha. Teşekkürler FIFA. Musiala. Şuraya pas. Şuradan şuraya pas. Gol. Gol be işte bu. Maçı. Ya Haaland. Eşek Haaland. Eşek Haaland. Sana. Yedik ya. Ya yedik ya işte. Olsa yani şu kaçırdıkları. Evet, Haaland'ı stopere geri alacağım ya. Yedik. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Sağlığını koruması pek mümkün olmaz. Şuna bak. Şuna bak ya. Ya şuna bak. Şu maç nasıl 4-1 oldu ya. Arkadaşlar galiba bütün takım çarkta silinecek. Rakibin kadroya bakmayacağım çünkü arkadaşlar yayında sorunlar yaşadık. Kameramızın şarjı bitti. O yüzden biraz daha speedrun tadında son iki maçı yapmam gerekiyor. İyi top. Haaland'a geç. Haaland yaz bunu. Haaland işte bu. İşte bu. Eyvah. Kırmızı yedim. Kırmızı yedim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Niye böyle şeyler? Niye böyle şeyler yaşanıyor chat? Zaten bir tane stoperim var kadroda. Başka stoperim yok. Gol de yedik. Süper. Arthur Haaland. Haaland git. Haaland. Haaland. İşte bu. Arthur. Arthur Haaland. Ya Haaland. Eşek misin? Aha Musiala yaz. Musiala işte bu. 10 kişi. 10 kişi. Of. Gerçekten of ya. Gerçekten of ya. Yaşananlara bak ya. Maeda gidiyor. Daizen. Maeda. Maeda. Yedik.
Offside yok. 4-4 oldu. Haaland git. Haaland git. Haaland. Haaland. Dribbling. Çok iyi pas. Vur. Gol be. Hadi hadi. Eyvah. Aferin lan kale. Aa. Ya böyle bir gol yenmez ama ya. Acı çektirerek gol attı herif bana ya. Haaland. Haaland işte bu. Kırmızı kart yedik. Çok zor maçlar atlattık ama sonunda bir maçı kazanabildim. Gibi geliyor. Evet, son maç arkadaşlar. Bu maçı kazanırsak bir oyuncu daha kurtulacak ama bu herif manyağın teki. O da olur. Maeda sol ayakla var mı plase? Maeda. Maeda aferin sana lan. Gel herif seni, aferin. Kaptırmayalım ya. Şöyle topları kaptırmayalım beyler ya. Ya hayır ya. Ne yaparsam olmuyor. İşte bu. İşte bu. Yeah, yapacağım şimdi ya. Oh be. Hayır. Of. Yemezsek hiçbir sorun yok ama attım. Attım. Buradayım. 2 maç kazanabildik 5 maçla. 3 maç kaybettik. Bu da demek oluyor ki 3 oyuncumuz kadromuzdan sonsuza kadar silinecek. Basıyorum. Bakalım kim gidiyor? Kim gidiyor? Lewis. Lewis Skelly gidiyor. Lewis'i kaldırdık. Bir tane daha döndürüyorum. Kim geliyor? Moise Kean. Moise Kean geliyor. Bir daha gönder dedim. Ve Harder. Harder da gidiyor. Az önce kameram gözükmedi galiba, emin değilim, onu editte çözeceğim. Ama maalesef takımdan Moise Kean, Harder ve Lewis Skelly gitti. Bu üç ismi takımdan gönderdim. Bu konseptin farklı versiyonunu görmek istiyorsanız fikirlerinizi yorumlara yazabilirsin. Çünkü çok zor bir challenge'tı gerçekten. Ama böyle daha çok challenge yapmak istiyorum. Zaten oyun sonuna geldik. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya gidebilirsin. Daha fazla böyle video için videoyu beğenip kanala abone olmayı ve hype atmayı unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.